Siyen ne de açamıyorsam falan diyormuşum elim tersiyle. <laughs> V P N'e giriyor. Benim telefonum da giriyor bu arada. Senin telefonun şey mi ve yabancı değil mi? Yani lan Q'ya basmam lazım. Tuşa basmadım. Ay senin. <laughs> Siz de giremeyin haksızlık mı? Ayıp oluyor. Buna balta çalışmıyor çünkü baltamıza benzer şeyden miydi neydi?
That thing!
Ben de buradan aldım oğlum ona bakarsan.
I told you something was different about the forest.
And I told you not to speak.
Ben de sana konuşma dedim. Sen niye biz de giremeyin diye bizi kötülüyorsun ki? Allah Allah, sen giremiyorsan ben ne yapayım?
But why would a fire troll burn Mother's garden? And since when are Draugr so close to the house?
Nasıl bu kadar yakın?
And what was that frozen thing that attacked us?
Evimize niye bu kadar yakınlar?
I do not know. Now be silent. We are almost home.
Ben konuşuyorum. Çocuk nereye gitti lan? Ha buradaymış.
Inside, boy.
Ana ekranım bir açılıyor D M'yi. D C'ye saklanacak. Sallayın sallayın, sırada ne var? Ana ekranım bir açılıyor, yukarıda üç tane bizim fotoğraftan var.
Kafam parlıyor. Adam bana hoş geldin demiş. <laughs> Mantıklı.
It's not fair.
Neyin arka planını beğenmedin oğlum? Altyazıları okuyamamak ne alaka? Sen nereye bakıyorsun? Şimdi seni YouTube'a kovacağım ha.
He doesn't know anything.
Sen YouTube'a git, yatay ekrana çevir.
You lost control.
That thing was trying to kill us.
Kel abi özledim, üzülme abi, kellik değildir.
It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon. If you control it, use it.
Tamam, sen YouTube'a gitsene.
You clearly cannot. When you...
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Fine. Come on then.
You want me to hit you?
I want you to try.
Ow! What are you...
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again.
Stop it!
Again!
Niye öksürüyorsun anlamadım. Küçüklük aşkına mı benziyor?
Your anger. You can get lost in it.
Rabia biz seninle nasıl tanıştık çok merak ediyorum ya.
That man is difficult.
Küçüklük aşkı ne? Velet la bu.
And you, Atreus, are clearly not ready.
üç yaşında sevgilin oldu herhalde.
What was that?
Ne diyordu?
Quiet.
Agu bugu.
Come on out! There's no use hiding anymore. I know who you are.
What's going on?
Sen tanışmayı aşk zannediyorsun anladığım
Do you know him?
More importantly, I know what you are.
kadarıyla. İki senenin sonunda bunu öğrendim.
Boy, beneath the floor.
Adını biliyorum, aşığız.
Now!
But you told me never to go down there.
Who is that?
I do not know.
What's he talking about?
I do not know. Get in.
Tabii canım. Tabii büyümüş. Küçül de cebime git.
Tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Bak mühür takma yerleri mavi yanıyor.
Huh.
Yani annen tanıyorsa aşık mı oluyorsun?
I thought you'd be bigger. But you're definitely the one. Long way from home, aren't you?
What do you want?
Oh, you already know the answer to that.
Ne istediğimi biliyormuş.
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
<laughs> And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward.
You do not want this fight.
Oh, I'm pretty sure I do.
<laughs> Elin tersine vuruyor.
Leave my home.
You are going to have to kill me for that to happen.
İki şey diyeceğim altyazı yok yapabilmek için. Birincisi paylaş tuşuna basınca orijinale çevirmeniz. Orada çözünürlük var.
I warned you.
İkincisi göremeyen YouTube'a gitsin.
Finally.
You would not listen.
No, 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 no. No, no, no. No. Fine.
Biz vurunca da acı hissetmiyor.
My turn.
O da sert vurabiliyormuş. Ben artık görmüyorum. Biliyorum, ben diğer görmeyenlere seslendim.
Uh, how incredibly disappointing. Come on, then.
Birazdan görürsün kim kime vurunca ne oluyormuş.
Pointless.
Oyun bende bile pikselleşti. Ben hangi ayarı çok kıstım acaba? Bir şeyi fazla kısmışım ama hayırlısı. Kapalı çevre oranı.